Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhaba millet. Yeniden hoş geldiniz. Yine Euro Truck Simulator 2'deyiz sizlerle beraber. Banımız kalktı. Multiplayer'dayız. Kirkenes'teyiz. İnadına çift dorseyleyiz. Arabamız S730 arkadaşlar. Çift dorse dorse kendimizin 24 ton bir yükümüz var. Ve yine madene iniyoruz. Haydi bakalım. Allah bismillah başlayalım. Oyunda saat kaç acaba bu arada? Ma sabah saat 5. Hep de sabaha geliyor ha benim bu oyun işleri. Niye bilmiyorum. Bir fikriniz var mı? Gel bakalım dayı. Şu isimleri kapatacağım. İki ile ghost'umuzu açalım. Milleti görelim. Benim internetimden bir sıkıntı var. O vatandaşın internetinden bir sıkıntı var bilmiyorum. Çok yavaş gidiyor. Orada fazlalık bir şey vardı, onu aldık. Gidelim bakalım. Bu sefer kıymetli adminler nasıl bir bahane bulacaklar. Geçen sefer saçma sapan bir sebepten dolayı, abartmıyorum, saçma sapan bir sebepten dolayı ban yedik. 12 gün. 12 gün. Böyle bir şey yok. Ama bakalım bu sefer bir şey var mı? Bulabilecekler mi? Çok merak ediyorum. Oo, amcamın biri yatmış ya. Geçmiş olsun baba. Allah. Ben de diyorum bu niye o kadar yana bakıyoruz anasını satayım. Yan tarafa bakma şeyi açıkmış. Ya arabayı kaldıraydın oradan iyiydi be dayı. Bakalım gidecek miyiz? Şanzımanımız ağır yük şanzımanı yük 24'ten dorse çift gördüğümüz gibi. Araba 730 S V8. Bakalım bakalım neler olacak. Kalabalık. Kalabalığa benziyor. Sıfır kamerasıyla inip o tarafa bakmadım. Girdim yükü ayarladım filan direkt. O arada biz yükü ayarlarken muhtemelen hareketsiz kaldık filan diye de araba ayarlarken kickledi, yeniden gir dedi. Allah'tan yükümüzü falan iptal etmemişti. Yeniden girdik. Bakalım. Kornalar gene çalışmıyor. Millete ban yapana kadar. Geri zekalı truckers. Şu eksiklerinizi giderin. Normalde yükümüz ileriye doğru her zaman olduğu gibi. Ama biz sola dönüyoruz ve madene gidiyoruz. Murat'a benzettim şunu ya. Murat diye bir kardeşimiz vardı. Buranın Fatih'i diyordum ben ona ama. Bir ara cihazı sıkıntı çıktı. Sonra bıraktı şeyi. Yani video yapmayı filan. Neden bilmiyorum. Sonra da ulaşamadım zaten.
Bir ara bir paylaşım yapmıştı YouTube yakında dönüyorum filan diye ama gelmedi yani. Murad'la kanalı sahibi kardeşim. Evet, Çinli dayı sıkıştı orada. Bekliyoruz. Daha başlangıçtan. Aa bak birisi bize vurdu. Şimdi bunlara şey yok. Ban yok. Tamam mı? Ama siz birini kenara çekilmiş birini sollamaya kalkarsınız. Ona ban var. Bak o gidiyor var ya o işte. At kafalı. Dayı sen yoldan bir çekil de biz dönelim bari ya. Gel gel. Heh. Şu bence şu levha burada fazlalık. Seni bir alak dayı oradan. Geç hadi. Hadi geç bakalım. Bizim arabamız dönmüş iyi. O arkadan bize çarpan mesela onda sıkıntı olmaz. Adam sana çarpar, sana takla attırır, seni yan yatırır. Onlara problem yok. Ama sen sağa geçmiş bir adamı sollarsın, ban yersin. Bu adminler işte iyi aile çocuğu kardeşlerim. Böyle ne diyeyim yani. Bir şey demiyorum ben onlara ya. Siz anlıyorsunuz. Siz diyorsunuz benim yerime. Ama bugün sayacağım, söveceğim abi. Bu yayını görürlerse de banlıyorlarsa gene banlasınlar yani. Gerçi banlamasınlar ya. Bizle beraber benimle sür serisiyle alakalı video yapmak için bekleyen kardeşlerim var. Onlara da buradan selam olsun diyelim. Tunahan'dı, Ramin'di, Mehmet. Kardeşlerim hepiniz aklımdasınız. Yapacağız. Videoları yapacağız sırasıyla. Banımız yeni kalktı. Bismillah diyelim dedik. İnadına tekrar bir daha Kirkenes yedik. Bu videoda ban yemezsek devamında sizlerleyiz. Zaten size yapmadığı gerektiğini biliyorsunuz. Instagram'dan direkt irtibat kuracağınızı biliyorsunuz siz zaten. Onun için şey yapmaya gerek yok. Tekrar buradan da hatırlatayım arkadaşlar. Benimle beraber oynamak isterseniz, benimle beraber sürmek isterseniz, birlikte multiplayer oynamak isterseniz illa Promods olması gerek yok. İlla şurası burası işte yok. Bütün öyle bir şey yok. Sizin için neresi uygunsa, sizde atıyorum ne DLC'si varsa, abi ben sadece şurada kullanabiliyorum filan. Hiç problem değil. Adam ol canım ya. Eyvallah dayı. Adamsın, adamın dibisin. Renault'cu.
Yani sizin için müsait olan yer benim için de müsaittir kardeşlerim. İstediğiniz yerde, istediğiniz şekilde beraber oynarız. Güzelce bir video yaparız. Onu da kanalımızda yayınlarız. Benimle beraber sürmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey, birincisi kanalımıza abone olmak, videolarımızı takip etmek ve yorumlara ben birlikte sürmek istiyorum yazmak güzel kardeşlerim. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ben sizi bulacağım. Tabii oyununuzun orijinal olması gerekiyor. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Yeter ki multiplayer'ınız olsun, multiplayer oynayabilin. Oyununuz orijinal olsun. Gerisi çok önemli değil. Dayı sen gel de ben öyle geçeyim ya. Seni görmedik, kusura kalma. Şöyle bir geçelim biz. Arkayı kurtaralım yeter. Şimdi bir iki kere böyle şeyle gittik, boşta gittik geldik ya, ya da daha önce videoda yaptık. İyi kötü artık buraları bayağı şey yaptık. O Murat dediğim kardeşim, ben diyordum ya buranın Fatihi yani. Kirkenes Fatihi diyordum ben ona. Kardeşim eğer izlersen sana da sevgiler, selamlar. Bekliyoruz seni YouTube'a, videolarımıza, kendi kanalında. Bekliyoruz, hala takipteyiz, bilgin olsun. Abi geniş gelin, karşıdan gelen kimse varsa şöyle yapalım da. Kimse gözükmüyor gerçi ama internet bu, belli olmaz. Bakalım ilk sıkıntılı yerimize geliyoruz. Evet, sıra var burada. Heh dayı sen öğrenmişsin. Bu Çinliler biliyor bu işi ya. Bakın gördünüz mü nasıl manevra yapıyor herif önümüzdeki adam. Burayı böyle dönebilmek için mecburen böyle manevra yapmak gerekiyor arkadaşlar. Aha takıldı. Buradaki levhalar vurunca kırılmıyor. Bu Stein levhaları var ya arkadaşlar. Onlar kırılıp düşmüyor. Enteresan bir şekilde. Takılmayalım. Önümüze bakalım. Bu levhaya vurmayalım da. Böyle geniş almadığımız zaman buraya giremiyoruz. İnşallah takılmadan dönebiliriz. Eyvallah dayı. Adamsınız. Kornamız çalmıyor. Böyle teşekkür edebiliyoruz. Sağ olun, var olun. Beklediğiniz için. Arkadaşlar şu rengarenk olanların hepsi Çinli arkadaşlar. Evet bu arkadaş tır mı sürüyorsun diyeceğim. Tır sürüyor yani. <laughs> O kadar geniş alınca. Az dar gelin ya. Az dar gelin arkadaş. Ne derdiniz var ya? Az dar gelin ya.
Abi adam önde normal dorse, arkada tırlar mırlar, vallahi billahi. Güzel gidiyoruz ya. Şöyle bir yapalım da içeriden bir bakalım. Rengini falan çok uğraşmadım arkadaşlar. Direkt standart renklerden birini seçtim arabanın. Kirkenes'te de kendime bir ev belirledim. Bundan sonra videolara başladığım zaman oradan başlayacağım. Kendi evimiz diyeceğiz oraya da. Böyle gideceğiz. Karşıda gelen giden var mı abi? Bekle hacı abi, biz gelelim de sen öyle gel ya. Biz şöyle şu F2'mizi kap. Aman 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 abi, gelme gelme be, gelme be, gelme be. Gelme be dayı. Gelme. Hadi bakalım geç. F2 yapalım. Geç hadi. Sen bir geç abi. Volvocu gelmeseydi biz çıkmıştık oradan. İsmimize basalım abi. Böyle yapacağız. Şöyle yapacağım. Ve basalım tekrar, gelen giden olmasın. Çıkar çıkar. Kelle çıktıktan sonra arabamız çıkar. Arkayı sürükler getirir abi. 730 bu. 750 nasıl getiriyordu? FH16. Bir de bu V8 yani. 2 silindir. FH16'lar 6 silindir bu arada, bilmeyenleriniz varsa. Volvo'nun arabalarında 8 silindir araba yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da dipnot böyle buradan şey yapalım. Şu çift çekerimizi kapatalım. Yani diferansiyel kilidimizi daha doğrusu. 8x4 yapacaktım arabayı. Sonra ben onun şeklini şemalini çok sevmiyorum. Bir de 8x4'ü ben niye bilmiyorum. Bir tek Actros'lara yakıştırıyorum. Önümüz bir müddet boş şu an. Gidelim bakalım. 20'a falan uçmayalım yani. Bir şeyler yazıyorlar alttan. Yol kapanacak diyorlar. Neresi ki bu yolun kapanacağı yer? Şöyle şuradan yine karşıdan gelen giden kimse yok abi. Geç. Ve geniş geniş dönelim. Evet. İyi döndük. Burayı da toparladık. Karşıdan gelen kimse gözükmüyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi. Go go go. Ale ale ale. Aşağıda bir şeyler yazıyor. Evet. Şimdi film kopuyor arkadaşlar. Şöyle bir yapalım mı? 20'a uçmayacak şekilde dışarıya düşürmeyelim arabamızı.
Şimdi <clears throat> hareket var mı? Yok. Hemen hareketimizi yapıyoruz. Sıfır kamerasıyla şöyle bir o önümdeki dayının yükü 61 tonmuş ya. Bu arkadaş şunları mı bekliyor? Pardon. Şurada bir sıkıntı var herhalde. Biz bu arada aynayı kapatalım ya. Ta buradan görüyoruz aynayı. Evet. Bir gün de böyle 3 dorseyle gelelim ha. Vallahi. Neyse yürüyecekler sanki Turkey. Ottoman Empire. Oo Harun kardeşim. Yakışır. Şöyle arabamızın yanına gidelim abi. Yanaşalım abi. Arkalarda yukarı gelsin. Öyle. Ova. Duralım abi. İndirelim. Bekleyelim. Beklemeye devam. Hacı reisler gayet rahat, güzel durmuşuz değil mi? Evet. Şu Larus'un birazcık oynadık bakalım. Ne kadar gidebileceğiz? Önümüzdeki dayılar kalkabiliyor mu? Bunlar birbirinin içinden mi geçiyor? Bana mı öyle geliyor ya? Görüntü biraz gecikmeli geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi internetle alakalı bir şey var. Ha şimdi ne olacak? Önümüzdeki arabalar resmen iç içe gidiyorlar. Çarpışmayı mı kaldırdılar? Ne yaptılar anlayabilmiş değilim. Mesela bir bakalım. Biz adama bir tıklayak bakalım ya. Biz çarpıyoruz abi. Adamlar iç içe gidiyor ama biz çarpıyoruz yani. Nedir ne değildir bilmiyorum. Çarpıyoruz abi. Sesimizi de boşa alalım. Arabamız fazla yakmasın. Haydi bakalım. Biz o karşıdan geleni beklemek zorunda kalacağız. Sen niye solluyorsun abi şimdi? Heh. Çok 10 numara 5 yıldız. Şimdi şu adamların mesela şu şeyin banlanması lazım. Arada azıcık azıcık ilerliyoruz. Bak şu geri zekalı şeyci, bizim önümüzdeki bir adam vardı ya, 61 tonluk yük taşıyan. O mal girdi o arayı kilitledi. Mal. Ve adam normal geniş manevra yapmaya çalışan herife kaza yaptırdı. Milleti hoplattırıyor bak. Bir de beyinsiz. Şu an karşı taraf bizi bekliyor olacaktı. Herkes fantazici abi. Biz değiliz ki. Alayı fantazi. Şükür ya. Vallahi şükür yani. Şükür. Vay anasını arkadaş ya. Anasını ya. Şu önümüzdeki geri zekalı Çinliler yüzünden. Vallahi billahi var ya. Buranın da muhtemelen adminlerinin çoğu Çinli olduğu için. Ama abi.
Haydi bakalım. Vay vay vay, evet şükür galiba yolumuz açıldı arkadaşlar. Yani şimdi 2 ile dışarı bakalım diyeceğim, çok görünmez ama. Dip gazla gidiyoruz, araba toplayamıyor tabii. Dorse çok uzun olduğu için, yük çok ağır olduğu için değil. Bir de rampa, toprak yol. Haydi bakalım. Gidiyoruz gündüz gece. Evet, ağır ağır çıkıyoruz. Önümüzdeki arkadaşın da 3 tane dorsesi var. Bu arada bizim numaramız kaç ya? Neyse. Ya burada yavaşlatmayın arkadaş. Burada yavaşlatmayın işte ya. Burada yavaşlatmayın bizi ya. Haydi bakalım. Haydi bakayım, haydi bakayım, haydi. Yürü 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 yürü. Jester. İyi, gelen giden gözükmüyor en azından. Rahat rahat çıkarız. Vallahi billahi yardırıyoruz ya. Yardırıyoruz, şuraya bakın ya. Gelen giden yok. Geçelim abi. İçeriye geçelim. Bir bakalım ne oluyor burada ya. Merhaba gazozsuz kalamayanlar. Atilla. Atilla mıydı gazozcunun ismi? Yok. Atilla değil, tamam hatırladım. Yükseldi o kardeşimin ismi, tamam. Gazozcu TV'nin sloganını kullandı da dedim acaba kendisi mi? Gel dayı, bekleme sen, sığarız biz ya. Bak ben elimden geldiğince soldu. Tam bu virajda işte ban yemiştik arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorum. Önümüzü toplayalım. Ne dayılar. Ömrüm yollarda geçti diyor bir tanesi. La hayırdır. Az sola yanaşsaydın iyiydi dayı. Evet, önümüz açıldı gibi. <clears throat> Ne yapıyor bu arkadaş? Sollama yapacağım derken arabasını mı astırdı?
Dayı pardon. Kusura kalma. Bekleyemem yani. Araba hazır hızını almışken. Yapıştır dayı, yapıştır. Yapıştır. O biraz önce diyor ki adam söveceğim, küfür edince de ban oluyor diyor. Tabii abi söv. Hiçbir şey olmaz. Bu önümüzdeki sığıra her şey müstahak ya. Gidiyoruz gündüz gece. İyi gidiyoruz ama. Araba kayıyor. Deli kayıyor hem de. Onun için <clears throat> şimdi çok gaz vermeden gidiyorum arkadaşlar. Arabanın sesini onun için duymuyorsunuz. Karşıdan gelen yok herhalde, değil mi? Evet, şöyle. İyi. Gelenimiz gidenimiz yok. Bayağı temiz iniyoruz şu an arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Retarderimizi de çekelim abi. Genişten genişten. Dıştan dıştan dönelim. Evet, dönüyor arabamız. Karşıdan gelen var mı? Yok, bir tek benim önümde giden gözüküyor abi. Gidiyoruz arkadaşlar. Yırmağa doğru gidiyoruz bakalım. Şu karşıda şey yoksa eğer burada, ilerideki köprüde trafik yoksa şeye ineriz. Ve gözükmüyor yani, boş. Derken şimdi geldiler. Hoş geldiniz. Obidik. Evet, şükürler olsun yürüdük. Bakalım köprüye girebilirsek eğer. Gidişler. Köprüye girebilirsek. Dur lan. Yanlış tuşa bastık. Şurayı tam görmüyorum çünkü arabanın içinde. Öyle. Heh. Tamamdır. Arkayı da kurtarırık. Evet. Köprüye girebildik sonunda, şükürler olsun. Bakalım çıkabilecek miyiz? Sıfır kamerasıyla kalkalım yukarıya ya. Bununla kalkınca. Şu arkadaş burayı sıkıştırmış.
Şunu bir banlasa ya da kickleyin de girme sen de girme. Bekledin bekledin adamın dibine girme geri zekalı. Ya millet çok sır arkadaşlar, kusura bakmayın bu videoda bayağı bir şeyimiz oldu ama. Hadi yürü. Yürü geri zekalı. Sen de ayrı bir teranesin. Hah bak karşıdaki de bunu beklemez abi. Çok iyi ya, vallahi çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyiz ya. Türk mü o arkadaş? Mehmet Deniz. La yürü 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 ya. Çıldırttılar. Uf. Abi adam düz yolda gidemiyor ya. Tek dorsana. Yürü bari birader. Karşıdan gelen herkesi bekledin. Bir de adam gibi yol da vermiyorsun. Hah, şöyle iteleyelim de gitsin bari arkadaş. Evet. Şöyle birle içeri gidelim arkadaşlar. Ya biz içeri giriyoruz, bu adam bu sefer de dönemedi değil mi? Arkadaşlar ne adamlarla uğraşıyoruz ya. Vallahi billahi ne adamlarla uğraşıyoruz abi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Ah çok güzel. En sonunda geçebildik. Geçebildik evet. Evet buradan böyle kurtarırım diye düşünüyorum. Evet. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Evet. İşte bu. Lan var ya <clears throat> 650 falan almayı düşünüyorduk. İyi ki almamışız ha. 580 ya da 650 ile geleyim diyordum. İyi ki 730 yapmışız. Ve şükürler olsun madene indik. Karşımızdaki geri zekalı da geçebilirse eğer. Evet. Hop. Neyse burada durmayayım ya. Burada duracaktım ama şu karşıya geçeceğim. Sağda duracağım oradan. Videoyu kapatalım arkadaşlar. İnadına Kirkenes dedik ve geldik. Ban yemeden geldik. İnşallah geri ban yemeden de çıkarız buradan. Şöyle bir bakalım. Arabamız yolun üstünde mi kalmış? Yolun kenarında mı?
Abi dörtlülerimizi yakalım. Farlarımızı kapatalım. Arabayı stop edelim. Ben buradan çıkartırım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz sıkıcı oldu. Sonu çok berbat oldu ya. Çok bekledik. Siz oraları çok görmediniz gerçi ama. Online'da devam arkadaşlar. Bir sonraki online videosunda da inşallah tek başıma yapacağım videoda. Güzel bir yer var aklımda. Yine Kirkenes olmaz muhtemelen. Daha sonra yine Kirkenes'e geliriz. Şimdilik hepiniz evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.